Kapı Misafiri adlı oyunu oynayacağız. Bu oyun meddah gösterisi aslında. Hem meddah, hem Karagöz, hem Nasrettin Hoca, hem de Keloğlan'ı sahnelediğim bir oyun. İnteraktif bir oyun olacak. Aynı zamanda seyircilerin de oyuna dahil olduğu bir oyun olacak. Yani birazcık geleneğin izini hatırlatmak istedik bu oyunla. Bugün de onun gösterisini yapacağız. Anlattığımız bir oyun. Kıssadan hisse. Aslında parça parça anlattığımız fıkraları, Nasrettin Hoca'nın fıkralarının bulunduğu, adaletin üzerinden, yani hak hak dedikleri nedir? Gidelim bir kitapçıya derken Nasrettin Hoca ile karşılaşır. Nasrettin Hoca'nın hikayelerini, kadı olduğu zamanki hikayelerini anlatırız. Sonra Keleşoğlan'ın yoluna gideriz. Nasrettin Hoca'nın bilgelik suyunu içen Keleşoğlan'ın masalını dinleriz. O da bir nohut parçasından koşar. Miniciktir, çoktur, azdır ama onun peşinden koşar. Az olanın ne kadar çok olduğunu gösteren bir hikaye aslında.
Kim o? Havada ne güzel. Şöyle eşeğime bineyim de gideyim bari. Oho, kapı misafirleri de hoş gelmiş. Eşeğime bineyim de hop, tıngırı mıngırı. Tıngırı mıngırı, tıngırı mıngırı, tıngırı mıngırı, tıngırı mıngırı, tıngırı mıngırı.
Hocam, çocuklardan biri böyle sizin gibi. Hocam, eşeğe ters binmişsin.
Yahu ben ters binmedim. O ters duruyordu. Ben de bindim. Tıngırı mıngırı, tıngırı mıngırı, tıngırı mıngırı. Ha, ben şimdi pazara gidiyorum. Pazara giderken siz de bana sorular soracaksınız ya. Böylece yüz yüze bakın.
Çalmış kapısını. Yarı bana bir eğlence medet. Aman da bana bir eğlence, yaman da bana bir eğlence, aman da bana bir eğlence. Yarı bana bir eğlence medet. Amanın aman.
Bağırma öyle avaz avaz. Çocukların başı şişer, sus biraz.
Aman da bana bir eğlence medet.
Bağırma dedim sana.
Yarı bana bir eğlence medet. Aman da aman.
Bağırma sana, çocukların başı şişer dedim.
Aman da bana bir eğlence. Yarı bana bir
Bak geliyorum oraya.
Yarı bana bir eğlence.
Bak geliyorum ha.
Aman da bak.
Geliyorum.
Yarı bana Yarı bana bir
Geliyorum. Geliyorum. Ay, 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 ay.
Ay anam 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 anam. Kulağım, kulağım, kulağım. Ah, kulağımı ısırdın. Karagöz, kulağımı ısırdın. Dur seni hocaya söyleyeyim de. Gör bak gör. Gör cezanı gör.
Karagöz'le Hacivat. Yahu ne oldu? Yine birbirinize girmişsiniz.
Ah, aman hocam, davacıyım bu adamdan. Karar verebilmek için bir düşünmüş, bir
İnsan kendi kulağını nasıl ısırır? Ay! Ay!